Evet, merhaba arkadaşlar, tekrardan karşınızdayız. Yine bana katlanacaksınız bugün, yapacak bir şey yok. Küçük bir şey geçmek istiyorum, not geçmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, birkaç tane pire böyle benim bütün hevesimi çalmaya çalışıyor. O pireleri hep beraber ezeceğiz, tamam mı? Ya benim sonuçta sizlere nasıl bir emek verdiğimi, nasıl bir çalışma yaptığımı çok insan farkında. Ben akademisyen değilim. Herhangi bir üniversitede görev yapmadığım için işte akademik yayınınız var mı, bilmem neyiniz var mı, araştırdık bulamadık falan. Ya bir yürüyün kardeşim, yürüyün gidin yani. Tamam mı? Yani akademik çalışmaları da yapanları da gördük. Yapmayanları da gördük. Yani ben madenciyim. Yerin altında biliyorum. Yerin üstünde daha önce de konuştuk. Neyse, kafanızı fazla şişirmeyeceğim. Benim canımı sıkmayın. Yani tabii bu yapanlar için o iki pirelerden bahsediyorum. Birkaç tane pireden bahsediyorum. Neyse, uzatmayacağım fazla. 5 kuruş menfaatsiz, tamam mı? Sizlere ben hizmet etmeye devam edeceğim. Bundan bilginiz olsun. Kesinlikle ve kesinlikle sizleri bırakmayı düşünmüyorum. Şimdi Çanakkale'den başlayalım. Çanakkale burada bir tehlike zaten görmüyoruz. Buranın tehlikesi nedir? Ganos fayındaki bir 6'lık 5.5'luk deprem ve bu Kuzey Anadolu fayının Yunanistan'a doğru giren kısmında ortalama 6-6.5 büyüklüğünde depremler burada gerçekleşebilir. Burası da tabii Gelibolu olsun, Çanakkale olsun burayı etkileyecektir. Yani şu kısımda zaten depremler ortalama 5-5.5 civarında sürekli gelir ve yılda en az 4 tane 4'ün üzerinde deprem burada gerçekleşiyor demiştik zaten. Burası Manyas Gölü. Burada zaten ortalama 5'lik 5.5'luk depremler sürekli olur. Biliyorsunuz şurası Edincik fayı. Bakın şu Edincik fayı çapraz geçiyor. Burası da Bandırma fayı. Bunların üzerinde 6, 6, 10'da 5'e kadar deprem olabilir. Üretme potansiyeli var arkadaşlar buranın. Yani şimdi kimse demesin ki nereden biliyorsun falan. Burada paleosismolojik çalışma da yapılmamış. Ben buradaki yıllık, özür dilerim, geçmiş deprem periyotlarına bakıp yıllık kayma hızlarını hesapladıktan sonra bazı şeyler ortaya çıkabiliyor. Birazdan Bursa'da da bunu anlatacağım şimdi. Şu Marmara'yı bitirelim önce. Şimdi biz Marmara için ne demiştik arkadaşlar daha önce? Burada Çınarcık fayımız var değil mi? Bu Çınarcık fayı tekrar periyodunu doldurdu benim nazarımda. Burası ortalama 6, 6.10'da 4'e kadar deprem üretmemesi için şu anda hiçbir sebep yok. Burada bir sıkışma var dostlar. Adalar fayı. Adalar kısmında yine aynı şekilde devam ediyor. Yani burada da bu depremler her an olabilir. Buradaki deprem tekrar periyodu doldu sevgili dostlar. Şimdi biliyorsunuz işte Orta Marmara Çukuru, işte Kumburgaz olsun, işte Tekirdağ, Ganos fayına doğru olsun, segmentine doğru. Yani şu kısımda tek seferde bir yırtılma olmayacak. Onu öncelikle belirtelim. Yani bir de burada işte 10 kilometrenin altında genelde depremler, özür dilerim pardon, gece gece biraz böyle dilimiz sürçebiliyor.
10 kilometrenin altında burada akışkan bir zemin durumu var diyelim size denizin altında. Burada gerilim bir şekilde o viskozite, o dayanım bir şekilde düşüyor. Yani viskozite yükselirken biliyorsunuz viskozite nedir? Akışkanlık durumudur. Burada bir enerji boşalımı, yani bir enerji salınımı devam ediyor. Buna krep de diyoruz mesela. Krep nereden çıktı? Sabah sabah acıktık herhalde. Krip diyoruz. Bu krip kayma, yani sürünme olayından bahsediyoruz. Bu sürünme de zaten 99'dan sonra burada iyice bir alttan alttan devam edip buradaki enerjiyi azalttı. Yani burada 7 üzeri depremin enerjisini Marmara'da azalttı. Arkadaşlar altını bunu tekrardan çiziyorum. Hani ne olur? Burada ortalama 6.10'da 2, 6.10'da 4 işte dedik daha önce 6.10'da 5 maksimum şu kısımda deprem yaşayabiliriz ama şu an için bunun öyle bir durumu yok. Burada mikro mikro üçlük depremler devam edecek. Benim nazarımda olabilecek yer şurası. Her an olabilecek yer şurası. Ama buralarda da ortalama 4'lük 5'lik depremler her zaman olur. Öyle İstanbul'u yıkacak bilmem ne yapacak hiçbir şey yok. Tamam mı? Ama şuradaki depremler kıyılardaki tsunami etkisine düşey atımlı faylar var çünkü burada demiştik daha önce de yine. Bir maydanoz demeti gibi düşünün. Çiçek demeti gibi düşünün. Kırık, küçük küçük cam kırıkları düşünün. Onun gibi kırıklarımız var. Bu kırıklar burada sıkıntı yaratacaktır. Şimdi gelelim Kocaeli tarafına. Çünkü buradaki arkadaşlar da çok şey var. Burada bir enerji yok arkadaşlar. Burada bir enerji yok. Buradaki enerji daha önceki 7.10'da 4'lük. Şimdi gelelim Kocaeli tarafına. Çünkü buradaki arkadaşlar da çok şey var. Burada bir enerji yok arkadaşlar. Burada bir enerji yok. Buradaki enerji daha önceki 7.10'da 4'lük depremin ortalama 6 büyüklüğüne kadar gelebilecek artçı demeyelim de yerleşmesi diyebiliriz. İşte biraz daha aşağı indiğimizde burada Gemlik fayımız var. Bilenler bilir burayı. Bu Gemlik fayı da yine aynı şekilde. Burada yanılmıyorsam 1855 yılında bir deprem oldu. Yani ben burada olduğunu düşünmüyorum onun. Burada oldu diye biliyorum. Yani öyle söyleyeyim. Burada İznik Mekece fayımız yine devam ediyor. Birazdan oraya da geleceğiz zaten haritayı değiştirince. Şimdi Bursa'ya gelelim. Şimdi Bursa, şimdi öyle bir şey ki günümüze kadar deprem sıklık oranlarını yaptığım araştırmalarda 7 üzeri depremlerin olma şeyi ortalama 800 ile 1000 yıl arasında. Ama 6 ve 7 magnitüt arasındaki depremlerin olma olasılığını da yani işte logaritmik hesaplar yapıyorum. Bazı algoritmalar kuruyorum. Geçmiş depremlerdeki ortalamayı aldığımda 103 yılda bir 6 üzeri, yani 6, 6 onda 9 arası diyelim depremlerle işte Bursa fayı olsun, Mustafa Kemal Paşa fayı olsun, bu kısımda depremler olduğunu görüyoruz. Bakın 103 yılda bir. En son 1855'te deprem yaşadığına göre ortalama 50 yıl, yani ortalamayı 50 yıl geçmiş vaziyette burada bu enerji var. Yani ben özellikle Mustafa Kemal Paşa fayından 6 üzeri bir deprem bekliyorum. Daha önce de söylemiştik. Çünkü buradaki yaptığım hesaplarda 103 yıl çok çok şu anda üzerine geçmiş vaziyette. Ha diyeceksiniz ki işte daha önce Manyas kırığı, işte Manyas'taki deprem burayı etkilemiş olabilir mi? Hayır, burayla alakası yok. Ben şu kısımda zaten 6 üzeri deprem bekliyorum. Çünkü Manyas'ta hiçbir alakası yok. Sürekli gözümüz önüne vuranlar var onu. Orada bir durum yok. Şimdi İstanbul'u geçtik. Bursa bitti. Yalova'yı zaten Gemlik burası sıkıntılı. Kocaeli'yi geçtik. Çanakkale'yi geçtik. Şimdi isterseniz bir sonraki